Hepinize selamlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir uygulama tanıtacağım. Bu uygulama derken pardon, sitenin ismi Ankethane diye bir site arkadaşlar. Bu site Türk bir sitesi. Onu da belirtmek isterim ilk öncelikle ve TL olarak kazanıyorsunuz. İlk olarak ana sayfada burada yapabileceğiniz görevler var. 2,5 liraya kadar görev çıkabiliyor gördüğünüz gibi. Ben bu görevleri yaptım. Yapınca güne burada duruyor ama aynı görev tekrardan yapamıyorsunuz. Ana sayfada bunlar var ve yukarıda da ne kadar kazandığı gösteriyor. 7 puan, yani 7 lira kazanmışım ben uygulamadan 7 görev yaparak. WhatsApp destek kısmında size bir numara veriyor. O numarayla sorunlarınızı çözebiliyorsunuz. YouTube kısmında gördüğünüz gibi şu reklamı atlayalım. Ankethane'nin kendi sitesi size burada bazı anlamadığınız soruları videoda belki anlatabilir. Anketler kısmında da bende şu anda yok. Anketler geliyor, bunları yapabiliyorsunuz. Günlük bonusu şöyle. Her gün 24 saatte bir size burada bugün alabileceğiniz para geliyor ve siz bunu sadece ödülü al tıklayarak alabiliyorsunuz. Çok güzel bu. Günlük bonusun altında görevlerim kısmında ise yaptığınız görevler var. Ben gördüğünüz gibi 7 tane görev yapmışım ve bunların karşılığında 7 lira kazanmışım. Gördüğünüz gibi miktarları değişiyor ama genelde çok düşük miktarlarda bir paralar değil bunlar. Finansal kısmında ise ödeme talebine tıklıyoruz ve burada gördüğünüz gibi 15 TL'miz olması gerekiyormuş. Eğer ödeme talebi oluşturmak istiyorsanız banka hesabınızda burada puanınız kısmına 15 TL olması gerekiyormuş ve bunu banka hesabınıza çekebiliyorsunuz. Referans sisteminde ise hemen girelim. Diyor ki referans linkinizle kayıt ettiğiniz üyelerin her birinin yaptığı kazancından %1'i alırsınız diyor. Siz başka kişileri kendi linkinize davet ettiğinizde bundan %1 puan kazanıyorsunuz ve onlardan kesinlikle bu alınmıyor, kar düşmüyor. Tamamen kazanç odaklı bir sistemdir. Gördüğünüz gibi istediğiniz kadar da referans kodunuzu paylaşabiliyorsunuz. Bu kadardı bu uygulama. İsmi Ankethane çünkü genelde anketler de oluyor. Ama ben görevlerden daha çok kazanıyorum. Hatta anketlerden hiç bakmadım. SMS'lerden bildirim geliyor size anketlerle alakalı ama ben tıklamıyorum genelde. Ama siz yaparsanız daha çok kazanırsınız. Uygulama bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz.